Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Ne kadar istifade edersek kârdır. Neticesi kayyumun işidir diyor imam. <clears throat> Bugün sorulan soruya onu gündeme getiriyorum. Ders yapmamı da istediler. Telefonlarla da yoruluyorum yani. Bu arada da özür beyan edeyim. Ee, telefonlara gereği kadar muhatap olup cevap veremiyorum. Tabii ki istiyorlar, haklılar. Haklı tabii ama onlar da biraz kendi kendileri benim yerime koyarsa e, gereği kadar açamıyorum, zaman ayıramıyorum. Kısaca cevap veriyorum, geçiyorum. Peki görüşmek üzere diyorum. Abi falan dedim kardeşim sorun yoksa vesaire. Ta ki meşguliyet ve diğer telefonlar var. İkincisi maillere cevap fazla veremiyorum. Çok var çünkü soru. Keşke hepsine varabilsem. <clears throat> Şimdi onların isteğine binaen bu dersi yapıyorum. Benim de garibime gitti. yirmi dokuzuncu sözden sayfa beş yüz dokuz şu nükte-i esasiyenin hatimesi. Daha çok misalar istedi bunu. E, programda izliyor. Bunu rica ettiler, yapar mısın? Yapayım kardeşim. Bir tecrübe madde asıl değil ki, tevhidle alakalı, madde asıl değil ki vücut ona münasır kalsın ve tabi olsun. Madde asıl değil. Maddeyi tanımıyoruz. Eskide tanı tanımadığı için gereği kadar onun üzerine bir sürü yorumlar yapılmış, asıl kabul edilmiş, değişmez kabul edilmiş, onun üzerine yorumlar yapılmış, fikirler imal edilmiş, ideolojiler inşa edilmiş. Mesela bir örnek vereyim. İlginç ama. Charles Darwin bin sekiz yüz yetmiş altıda ölüyor.
bin dokuz yüz otuz yedide hücre yapısı çekiliyor. Yani <clears throat> yapısı gözlemleniyor. Çok ilginç. Charles Darwin, bakın ideolojisini neyin üzerine bina etmiş? Bu sana çok lazım. Hücreyi şöyle kabul etmiş. Bir balon düşünün diyor. Balon. Hücre böyledir. İçine, balon içine şeftali suyunu boşalt, elma suyunu boşalt, e, nane suyunu, kekik suyunu, yani bir sürü elementler. Ha, budur diyor. Dolayısıyla diyor dış etkenlerle bazı, bazısı bazısını inkılap ediyor. Bazı bazısı yapısını değiştirerek yapısı değişiyor. Kimyasal reaksiyona gidiyor. Batınında, içinde böyle olunca dışarıya da böyle beden de değişiyor diyor. Yani bedenin değişmesi, işte kuyruğun kopması, bilmem ne yapması, kılların çarpması, batındaki kimyasal yapının dışa vuruşu. Onun hücre anlayışına bakın. Efendim balondur. Tamam mı? İçine bir sürü sıvı var. Tabii bu, bu madde anlayışı, hücre anlayışı üzerine davasını bina etmiş. Ama hücrenin yapısı değişince adamın altındaki sandalye çekildi tabii. Adam idam oldu. Davası çöktü. Bunun üzerine kurmuştu. Şimdi bakın, bak gözlemleniyor ki hücrede program var. D N A. D N A'da öyle bir program var ki Clinton'la Blair, İngiliz ve Amerikan başkanının konuşmalarını bana getirdiler. D N A hakkında kodlama var diye böyle kopyalama arefesinde şöyle demişler, çok ilginç. Tanrı'nın yazısını çözdük. Çok ilginç. Çünkü diyor Tanrı yazısında harf kullanmıyor, şekil kullanmıyor. D N A'yı o zaman ilan etmişler. Bir şey için mukaddeme yapıyorum. <clears throat> D N A'da sıfır tam sıfır sıfır yetmiş altı, sıfır tam binde yetmiş altı milimetre, sıfıra yakın bir şey. Artık matematik bilenler bilir. sıfır tam binde yetmiş altı, sıfır tam sıfır virgül yetmiş altı milimetre. Bazı bilim adamlarına göre iki sıfır da var arada. sıfır tam sıfır sıfır yetmiş altı. Milimetre uzunluğunda diyor yetmiş altı metre. Oradan kaldı benim kafama da yetmiş altı metre. Şöyle ansiklopedi kitabı <clears throat> yetmiş altı metre yükseğe yığ, bütün bilgilerini içinde olduğunu, daha ama daha fazlası vardır ama bilmiyoruz. Bu kadar yere ve ilginçtir, Tanrı diyor <clears throat> harf kullanmadan, şekil kullanmadan yazı yazıyor.
Şimdi <clears throat> biz lisede okurken maddenin atom neydi? Bölünebilir en küçük parçası biliniyordu. O ne oldu? Rafa kalktı. Onun üzerine binalar yapıldı, ideolojiler kuruldu. Oysa kuanta ve kuantum teorisi <clears throat> fiziği alt üst etti. Bir anlayış. Öyle bölünebilir, bölünebilecek en küçük parça değil. Böyle bir şey yok yani. Aşağısına indikçe tamamen sonsuzluk var. Şöyle iniyorsun eşyadan atoma, ondan sonra böyle oluyormuş. Tam tersine <clears throat> bitmiyor, sonsuzluğa açılan bir pencere oluyor. Enerji boyutu çıkıyor. Koridor çıkıyor. Dalga boyları farklı çıkıyor. Yani iki boyutluysa üç boyut, üç boyutluysa burası beş, altı boyut. Aleme açılan pencere. Mesela <clears throat> evet, cinler ondan sonra şey başlıyor.
Keşfedilecek çok şey var daha yani, değil mi hocam?
Mesela çoğu insan için iman ediyor değil mi? Cinleri bazıları inkar ediyor mesela. Biz Müslümanlar iman ediyoruz. Benim cinler hakkında imanım değil, şuhudum var. Bu basit şey yani benim için. Çok sıradan şu kapı gibi bir şeydir. Yani inancımın şey değil. Boyut, boyutlarımız bazen denk gelmiştir. Yani vesaire her neyse. Niçin anlattım bunları? Ee, Ustad burada diyor ki madde diyor asıl değil. Bak bunu yıkıyor zaten. Madde asıl değil. Asıl olmayınca onun üzerine her şey onun üzerine nasıl musahhar ediyorsunuz? Nasıl kaim kılıyorsun? Çünkü nedir? Devamlı değişiyor. Bakın okuyacağım. Belki madde bir manayla kaimdir. Allah Allah. Allah Allah. Yani madde libastır, gömlektir. Birisi giymiş onu. Mana ile kaimdir. Ruhla ceset ayakta duruyor. Yani madde diyoruz ama sen iyi anlarsın. Elektronik olduğun için. Madde diyoruz ama arkası sıfır sıfır bir diye enerji kodlarıdır. Yani madde şu dediğimiz duvarlar şunlar madde gibi gözükürken ki gözüküyor. Enerji yumağıdır. Donmuş enerjidir. Okuyanlar için söylüyorum. E eşittir M C kare. Yani madde yoğunluğu. Ne demek şimdi? Değerlerin için söylüyorum. Arkadaşlar sıcak yemeği tabağa düşünün. Buharlaşıyor. Buzdolabına koyun onu.
O gizli buzluğa çarpar, buz olur. Adamın kafasına adamın kafasına atarsan deler. Erzurum'da birkaç tane insan ölüyor kışın. Damlardan kopan buzlardan dolayı. Ama on katı su dökülse bir şey olmazdı. Bakın buz, buzlukta buz. İn aşağıya su. Daha in buhar. Buhardır. Daha aşağı in H iki O. Gaza gittik. Artık su var mı? Hidrojen, oksijen. Git aşağıya enerji. Git in aşağıya esir. İn aşağıya daire hayat. İn aşağıya daire ilim. İn aşağıya madde hayat. İn aşağıya Nuru Muhammedi. Daha in aşağıya kuvvet, kuvva. Daha in aşağı kudret. Sıfat yani. Hop. Yok yani. Meğer bu atom kainatın en yoğunlaşmış hali, en kesif hali, aynı zamanda en açılımı. Çekirdek. Çekirdek.